Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Görsel Sanatlar serisinin LASCAUX Mağara resimleri. Arkadaşlar bugün bu videomuzda Görsel Sanatlar serisinin ilk videosu gelecek. İlk konusu arkadaşlar LASCAUX Mağara resimleri. Bildiğiniz üzere çok gizemli bir mağaradır. Konu hakkında şu bilgileri edindim arkadaşlar. Lascaux'daki mağara resimleri bilinen en eski sanat eserleri arasında yer alır. Bu resimler 1940'ta Orta Fransa'daki Montignac köyü yakınlarında dört çocuğun yanlışlıkla bir mağaraya girmesi sonucunda keşfedilmiştir. İçeride 15.000 17.000 yıl öncesinden kalma yaklaşık 1500 hayvan resmiyle dolu bir dizi oda bulunmuştur. Resimlerin işleviyle ilgili pek çok teori vardır. Mağaranın doğal bir özelliği o dönemde yaşamış bir gözlemcinin aklına bir hayvan şeklini getirmiş ve o da bu görüşü eklediği vurgularla başkalarına aktarmak istemiş olabilir. Resimlerin çoğunluğu mağaranın ulaşılmayan kısımlarında olduğundan büyüyle ilgili uygulamalar için kullanılmış olabilirler. Tarih öncesinde yaşamış insanlar büyük ihtimalle hayvanları özellikle asıllarına benzer bir şekilde resmederek kontrol altına alabileceklerine veya kıtlık zamanlarında onların sayılarını arttırabileceklerine inanıyorlardı. Hayvanlar ya ana hatlarıyla çizilmiş ya da silüet olarak resmedilmişlerdir. Çoğunlukla bükülmüş perspektif diye adlandırılan, yani kafaları yana ama boynuzları öne dönük şekilde gösterilmişlerdir. Tasvirlerin çoğu noktalar, doğrusal desenler ve sembolik anlamları olabilecek farklı tasarımlar içermektedir. Mağaranın boğaların büyük salonu olarak bilinen en büyüleyici odasında resimli bir anlatım yer almaktadır. Soldan sağa olmak üzere resimler bir bizon sürüsünün kovalanıp yakalanışını betimlemektedir. Resimlerin incelenip paleolitik olarak tanımlanmasıyla 1948 yılında mağaralar halka açılmıştır. Ancak 1955 yılında günde 1200'ü bulan ziyaretçi sayısıyla içerideki eserlerin giderek zarar gördüğü ortaya çıkmıştır. Koruyucu önlemler alınmasına rağmen bölge 1963 yılında halka kapatılmıştır. İnsanların talebine karşılık verebilmek için 1983 yılında mağaranın yalnızca 200 metre ötesinde gerçek boyutlarda bir kopyası yapılmıştır.
Mağara ressamları görsel perspektifin bilincindeydiler. Figürleri duvarların yüksek yerlerine biçim vererek yaptılar. Öyle ki aşağıdan bakan kişi için resimler biçimsiz görünmeyecekti. Mağarada betimlenen tek insan figürü Ölü Adam Kuyusu'nda görülür. Hayvanlara göre çok daha kaba bir şekilde çizilmesi onun büyülü özelliklere sahip olduğunu düşünmediklerini göstermektedir.